Said Nursi'nin ve talebelerinin gördüğü ya da gördüklerini iddia ettiği rüyaları ve hayalleri Nur Risalelerinde önemli bir yer teşkil etmektedir. Said Nursi'nin iddialarının temelini daha önce de belirttiğimiz gibi ilim değil, hayaller, rüyalar ve aldığını iddia ettiği ilhamları teşkil eder. Nur Risalelerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Said Nursi'ye rüyasında ümmetine soru sormaması şartıyla Kur'an ilminin öğretileceğini müjdelediği dahi iddia edilmiştir.
O rüyada mazhar olduğu bir hakikati sonradan şöyle anladık ki, Molla Said, Hazreti Peygamber'den ilim talebinde bulunmasına karşılık, Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, ümmetinden sual sormamak şartıyla ilmi Kur'an'ın talim edileceğini tebşir etmişler, müjdelemişler.
Risalelerde Said Nursi'ye Kur'an ilminin Hazreti Peygamber tarafından rüyada verildiği söylenmektedir. Delil ve hüccete dayanmayan bir yolla Kur'an ilmi öğrenilemez, elde edilemez. Elde edilen bir şey varsa da bu, ilim olarak vasıflandırılamaz. İslam, ilim edinme yollarını, bilgi kaynaklarını göstermiştir. Said Nursi, rüyalarıyla ve kurduğu hayalleriyle kendisini hep özel, seçilmiş, insanlığın kurtarıcısı gibi konumlarda göstermek arzusuna düşmüştür.
Eski Harbi Umumi'den Birinci Dünya Savaşı'ndan evvel ve evailinde bir vakıa-i sadıkada görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o da müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O Rahim'dir ve Hakim'dir.
Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki, İcazı Kur'an'ı beyan et. Uyandım. Anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nevini şu zamanda izharına, haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet, aday olacak. Ve namzet olduğumu anladım.
Gördüğünüz gibi Said Nursi gördüğünü iddia ettiği rüyasında Kur'an'ı insanlara beyan ettiği emir almakta ve özel görevine yerleştirilmektedir. Şimdi başka bir rüyasına bakalım.
Sonra çıktım, baktım. O şehrin her tarafında bu iki kısım saraylar var. Sordum. Dediler, o kapısı şenlik ve içi boş saraylar, kafirlerin ileri gelenlerinindir ve ehli dalaletindir. Diğerleri namuslu Müslüman büyüklerinindir. Sonra bir köşede bir saraya rast geldim. Üstünde Said ismini gördüm. Merak ettim. Daha dikkat ettim, suretimi üstünde gördüm gibi bana geldi. Kemali taaccübümden, hayret içinde kaldığımdan bağırarak aklım başıma geldi, ayıldım.
Bu rüyasında ise Said Nursi namuslu Müslüman büyüklerinin saraylarını gördüğünü, bunlardan birinin üstünde de kendi ismini gördüğü iddiasındadır. Hatta kendi suretini de sarayın üstünde görmüş gibi gelmiş. Daha görüp göremediğine bile karar verememiştir. Said Nursi sürekli bu tip şeyler anlatıp kendisini daha önce de söylediğimiz gibi özel biri olarak gösterme gayretindedir. Said Nursi, talebelerince kendisine verilen Mehdi payesini de hiç reddetmez ve tevazu perdesinin arkasındaki gerçek kimliği olan müthiş kibirli ve her şeyi ben merkezli gören o hastalıklı ruh haliyle der ki,
Ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten olacak. Gerçi manen ben Hazreti Ali'nin bir veledi manevisi hükmündeyim. Ondan hakikat dersi aldım. Ve Ali Muhammed bir manada hakiki nur şakirtlerine şamil olmasından ben de Âl-i Beyt'ten sayılabilirim.
Said Nursi'nin buradaki ifadelerinde en dikkat çekici noktaysa kendisini Ehl-i Beyt'ten, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinden göstermek için söylediği ifadedir.
Ben Hazreti Ali'nin bir veled-i manevisi hükmündeyim.
Gördüğünüz üzere Said Nursi kendisini özel göstermek için böylesine komik ve saçma açıklamalara dahi tenezzül etmiştir. Şimdi de Nur talebelerinin gördüklerini iddia ettikleri bazı rüyalardan örnek verelim.
Diğer bir rüyada Keçeci Mustafa Efendi'nin hafidi, torunu Bekir, yine hadise-i elimeden, acı veren olaydan bir iki gün sonra görüyor ki, güneş kıble tarafından çıkıyor. Şuaatı, parıltıları içinde güneş yüzünde Risale-i Nur naşirinin, yayımcısının sureti temessül edip, cisimlenip, aynen güneşin kursunda, yüzünde görünüyor. Hem mütedeyyin, dindar bir kadın yine hadiseden sonra görüyor ki, semavattan mübarek kağıtlar yağıyor. Soruyorlar, bu nedir? Rüyada demişler, Risale-i Nur'un sayfalarıdır. Yani tabirce Risale-i Nur, Kur'an'ın tefsiri olduğu cihetle, vahiy semavi olan Kur'an'ın semavi ve ilhami bir tefsiridir. Hem yağmur gibi insanlara kesretli, bolca bir rahmettir.
Evet, ilk rüyada Said Nursi'nin sureti güneşin yüzünde belirmekte, diğerinde ise gökten Risale-i Nur'un sayfaları yağmaktadır. Bu ilginç rüya iddialarına devam edelim.
Birincisi, Risale-i Nur şakirtlerinden Rıza görüyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, camide Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'e emrediyor. Çık hutbe oku. Ebu Bekir Sıddık koşarak minberin en yukarı basamağına kadar çıkar, hutbe okur. Hutbe içinde cemaate der ki, bu söylediğim hakikatlerin izahatı yirmi dokuzuncu sözdedir. İkincisi, Risale-i Nur'un şakirtlerinden Osman Nuri diyor ki, rüyamda Şemail-i Şerife muvafık, gayet nurani bir surette Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı oturduğu yere dayanmış bir vaziyette gördüm. Bu anda bir sada geldi ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir yaveri geliyor. Kapılar birdenbire kendi kendine açıldı. Risale-i Nur naşirlerinin üstadı olan zat içeriye girdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, üstadımıza şefkatkârane bir iltifat göstererek dayandığı vaziyetten doğruldu. Ben de ağlayarak uyandım.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi güya Said Nursi olan saygısından dolayı dayanmış bir vaziyetteyken doğrultan, Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Peygamber'in huzurunda ve onun emriyle okuduğu hutbedeki hakikatlerin yirmi dokuzuncu sözde izah edildiğini söylettiren bu rüyaların sadık rüya olmasına olanak yoktur. Said Nursi bunları sadece risalelerine almakla kalmamış, delil teşkil etmeyen bu rüyaları Nur risalelerinin makbuliyeti ve Hazreti Peygamber'in bu risalelerden rızası gibi büyük iddialarının da delili olarak göstermiştir.
Rüştü'nün rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle Hazreti Sıddık radıyallahu anh'in minberde yirmi dokuzuncu sözü hutbesinde göstermesi gibi o gökten inen huriye de lahikayı hutbe olarak okuması Risale-i Nur'un makbuliyetine güzel bir işarettir.
Said Nursi ve talebelerinin bu iddiaları tıpkı samandan bir temelin üzerine sağlam bir ev inşa ettiğini ileri süren birinin iddiasına benzemektedir. Bunlara ancak aklında delilik, gönlünde maraz bulunan ve cahil kimseler inanabilirler. Rüyaların büyük bir kısmı tevili olmayan kompleks şeylerdir. Rüyaların bir kısmı insanın farkında olmadan, şuur altında saklanan ve herhangi bir sebeple uygun bir zamanda şuur üstüne çıkan, başından geçmiş eski hadiselerin tesiriyle meydana gelir. Bu hakikate rağmen Said Nursi ve şakirtleri davalarını ispat edebilmek için bir takım rüyalara sığınmışlardır. Bunlara tabi olanların birçoğu da rüyalarında gördükleriyle hareket edip bunlara inanmışlar ve arkalarından gitmişlerdir. Anlatılan bu rüyaların Nur Risalelerinde uzun uzun zikredilmesi kasten yapılmıştır. Zira bu çeşit rüyalar, saf dil ve basit insanları aldatmada kullanılan en yaygın yöntemdir. Bildiğiniz gibi avam tabakasının ve cahillerin büyük bir kısmı rüyaya bağlanırlar. Rüyadan gelen her şeyi tasdik ederler, onu hayatlarında takip edecekleri yolu aydınlatan bir ışık sayarlar. Alametlerini, hayallerindeki kalıntıları incelemeye koyulurlar. Rüya anlatımları bu yolun yolcularınca batıl iddialarını delillendirmek üzere en sık kullanılan yöntemdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir.
Rüya üç türlüdür. Üçüncüsü, kişinin kendi kendine konuştuğu, düşündüğü şeylerden meydana gelir. Bir başka rivayetse şu şekildedir. Şüphesiz rüya üç çeşittir. Rüyaların bir kısmı da insanın uyanık iken arzulayıp azmettiği, sonra da uykusunda gördüğü şeydir. Risale-i Nur şakirtlerinin gördükleri rüyalar muhtemelen bu türdendir. Çünkü Said Nursi ve talebeleri kendileri için Allah'ın kitabından, Hazreti Peygamber'in hadislerinden, tabiat olaylarından, hatta gündelik basit olaylardan bile çeşitli şekillerde işaretler, remizler, imalar, tevafuklar, müjdeler çıkarabilmek için akla hayale gelmeyecek yorumlara başvurmuşlardır. Dolayısıyla gerek Said Nursi'nin, gerekse talebelerinin şuur altlarındaki bu konularla rüyalarında da meşgul olmaları kuvvetli bir ihtimaldir. Bazen bir kimse hayal ettiği bir şeyi görür gibi olur. Allahu Teala din konusunda bizi rüya